Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Hatice teyzeyle kimi oynayacağız?
Bugün Yiğit'cimle kimi oynayacağız?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yiğit'cim, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yiğit, önce bayanlar. Ben seçiyorum.
Tamam.
Oo, sıra sende.
Tamam.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada karakterim şöyle.
Çok yakın, azıcık uzağa git.
Evet, bir de Hatice'ninkine bakalım.
Arkadaşlar. Aa, gördün mü Yiğit ya?
Hayır.
Ya Yiğit.
Görmedim.
Ağlarım ben.
Sarı saçlı.
Değil, bilemedim. Şuraya koyuyoruz. Evet. Şimdi oyunumuz başladı mı?
Başladı.
Evet. Sor bakalım.
Karakterin kel mi?
Evet.
Oo.
Of, çok hızlı başladı arkadaşlar ya. Direkt ben kaybettim. Direkt kaybettim. Bitti, geçmiş olsun. İyi akşamlar. Görüşürüz. Karakterin siyahi mi?
Evet.
Ay, şunlar siyah mı beyaz mı? Bunlar ne?
Karakterini çıkar, ben şöyle biliyorum. Ben yapayım.
Soru sende.
Şimdi tahmin edeceğim. Karakterin Jason mu?
Bilemedim. Karakterin gözlüklü mü? Arkadaşlar, gözlüksüzler gidiyor.
O zaman 3 tur oynayalım.
Evet, tahmin ediyorum.
Evet.
Karakterin Steven mı?
Hayır. Ben tahmin ediyorum.
Evet.
Karakterim Burak mı?
Evet.
Benimki Jami.
Arkadaşlar, Yiğit'i tebrik ediyoruz. Karakterini bildi. Yiğit geldi.
Şimdi ben bir yaptım. Şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Ay. Hüseyin çıktı arkadaşlar. İntihar etti.
Bak. Hatice teyze. Bak.
Evet canım.
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Bu Mert.
Jeff. Ha, sen kendin ismini mi değiştirdin?
Hı hı.
Arkadaşlar, normalde onun adı Jeff ama Yiğit onun adını Mert koymuş. Çok mert bir isim Yiğit. Seni tebrik ediyorum. Yiğit, neden ince esprime gülmedin? Hadi bugün. <laughs> Yiğit'ciğim. Hadi şimdi de sen seç ilk başta.
Of ya. Arkadaşlar böyle karakterim.
Arkadaşlar benim karakterim. Evet. Başlar. Oyun başlar arkadaşlar. Açabilirse başlar.
Hadi başla.
Açamıyordu. Açamıyordu.
Ay şey çıkmış şu çıkmış.
Beceremiyordu. Şey çıkmış. Kim çıkmış? Kim? O kim? Gel buraya.
Betty çıkmış karakterim çıkmış.
Allah Allah. Kız Betty gel buraya. Çürütük. Yiğit'ciğim iyi ki varsın, yoksa bana kim yardım ederdi? Yiğit'ciğim ben başlıyorum.
Başla.
Karakterin beyaz mı?
Evet.
Ding, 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 ding.
Anne bak burada Ronaldo var. Hadi dedi karakterini çıkar. Bir şey göstereyim sana. Karakterini bir şuradan çek. Bak ben şunun adını Ronaldo koydum. Hani şu var ya. Nerede o?
Şu mu? Hangisi? Kanka hangisi?
Bilmiyorum.
Hepsini açtık kanka ya. Ronaldo gitmiş. Ronaldo.
Tamam Yiğit, ona sonra bakarsın bence.
Bence de Yiğit'ciğim bak.
Hadi oyuna devam edelim.
Bir tane Aha.
Ronaldo.
Ne sormuştum ha? Karakterin beyaz mı demiştim. Sen de hayır demiştin. Tık tık tık. Tık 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 tık. Tık. Çok heyecanlı.
Karakterin sarı saçlı.
No. Karakterin sarı saçlı mı?
Soramazsın ki aynı soruyu.
Ha pardon arkadaşlar. Kural ihlali. Karakterin şapkalı mı?
Evet. Ana aklıma mükemmel bir soru geldi.
Dırırın, dırırırın, dırırın.
<laughs> Karakterin erkek mi?
Buyur canım. No.
Uuu.
Bende değil mi?
Anne şu Ronaldo erkek mi?
<laughs> Ronaldo'nun kız olması mümkün mü sence?
Bak şu. Ronaldo.
Ronald. Vallahi bakayım bir ben de çözemedim. Sen neysin çocuğum?
O kız.
Kız bu kız.
Ronaldo.
Hı hı.
Kız.
Ronaldo JR.
Öğretmenim Yiğit. Soruyorum, senin karakterin William mı?
Evet. Sen de şurayı bir yap. İki sorumuz kaldı arkadaşlar. Seninki hangi karakterde?
Hadi tahmin et.
Jeff.
Karo.
Aa! Ben onu biliyordum.
Hadi yeniden. Yiğit'ciğim şu yerdeki kağıtları sen bir toplar mısın?
Arkadaşlar 1-1'iz. Yarışma çok çekişmeli geçiyor.
Ben direkt
Son oyun.
karakterimi...
Bunu kazanan yarışmayı kazanır.
Hayır, daha iki el var, iki el.
Hayır. 3'te biter.
İki el işte.
3'te biter. Birini sen aldın, birini ben aldım. Bunu kazanan yarışmayı kazanır.
Ben kendi elimden karakterimi seçtim.
Evet Yiğit.
Hızlanıyoruz, hızlanıyoruz.
Gözüm kapalı ben karakterimi seçtim.
Tamam.
Evet, bu son eliniz.
Oo arkadaşlar bakın nasıl bir karakterim geldi.
Tamam.
Uuu arkadaşlar bakın nasıl bir karakterim geldi.
Taklitimi etme.
Taklidini etmiyorum bir kere, tamam mı? Kanka. Kankalar taklit etmezler. Kanka bunlar da hep düşüyorlar ya. Ben ne yapacağım bunlarla? Beni sinir ediyorlar beni ya. Önce ben başlarım, bayanlar önden.
Hep bayanlar önler.
Tamam hadi sen başla. Tamam buyur.
Karakterin kız mı?
Değil. Çok önemli bir adımdı Yiğit'ciğim. Seni tebrik ediyorum.
Anne şu William erkek mi?
Hangisi?
Şu.
Erkek.
Karakterin kız mı?
Aa, aynı soruyu soramazsın.
Karakterin erkek mi?
Evet. <laughs>
Ulan Yiğit. Dırırın, dırırın, dırırın. Buyur Yiğit'ciğim.
Karakterin keltoş mu?
Değil. Karakterin şapkalı mı?
Yok.
Dın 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 dın.
Karakterin gözlüklü mü?
Değil.
Ya ben niye bu kadar şey <gasps> kafamı.
Karakterin gözlüklü mü?
O aynısı.
Aynı soruyu söyledi. Karakterin gözlüksüz mü? <laughs> Ama aynı soru değil kanka, benim karışmam.
Evet.
Gözlüksüz. Şey yapabiliyor muyum?
Dur. Sıra bende şu an.
Söyleyebiliyor muyum? Tamam.
Karakterin yana mı bakıyor?
Vallahi bu yalan bakıyor. Nereye bakıyor? Yok. Yana bakmıyor.
İyi o zaman. İyi, iyi.
Karakterin William mı?
Dur bir dakika. Değil. Ben tahmin ediyorum Kevin.
Ama değil. Ben tahmin ediyorum John.
John ne?
Karakterin John mu?
Hayır. Ben tahmin ediyorum William.
Evet bildin.
Benimki ne?
Arkadaşlar Yiğit kazandı.
Sence bir...
Seninkini ben sanırım yanlış kapattım bir şeyleri.
Evet.
Karakterin... Dur bir daha tek şey yapayım.
Arkadaşlar.
Söylüyor.
2-1 Yiğit yendi değil mi?
Arkadaşlar görüyorsunuz ismi.
Ya bir bakayım. Neydi? Neydi?
İsmet.
Ya arkadaşlar, Yiğit kazandı.
Son el. Son el.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Yiğit, arkadaşlarımıza vedalaş.
Yiğit, sen bir şey diyecek misin?